Şimdi de Antalya'da tıbbi gaz sistemleri üretimi yapan Özceylan Medikal Metal firmasına konuk oluyoruz ve karşımızda firma kurucu ortağı Temel Ceylan bulunmakta. Merhabalar Temel Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ee, adım Temel, Özceylan Metal Medikal'in ortak kurucusuyum. Firmamızın yapmış olduğu işlerden medikal boyutuna ben bakıyorum. E, medikal boyutta iki bin yedi yılından beri hastanelerin medikal tıbbi gaz sistemlerin kurulumunu ve bakımını yapıyoruz.
Sektöre giriş hikayeniz hakkında izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi daha önceki e, iklimlendirme alanında iş yapıyorduk. E, aslında altyapı olarak yabancısı değildik gençliğimizde. E, tıbbi gaz sistemlerinde büyük bir açık vardı dönemimizde iki bin yedide. E, o zaman medikalciler bayağı bir kıymet biliyordu, biliniyordu. E, ülkemiz sağlık sektöründe de bayağı bir ilerleme kaydetti. E, bu alanda medikal anlamında tecrübeli elemanların olması gerekiyordu. Biz de bu boşlukta bu işe girdik. Bu şekilde devam ediyoruz.
Üretmiş olduğunuz tıbbi gaz sistemleriyle ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii bizim e, medikal boyutta yapmış olduğumuz iş, biz işin sadece tıbbi gaz kurulumu, yani hastanelerin ameliyathane, yoğun bakım, e, hasta odalarında bulunan oksijen, vakum hava, narkoz sistemlerinin kurulumunu yapıyoruz. Bakır borulama tesisatını yapıyoruz. Ve görmüş olduğunuz ürünlerde de son olarak montajları yapıp hastaya gelene kadar olan kısımlarını biz yapıyoruz. Üretim aşamasında görmüş olduğunuz ürünlerin üretimi bizde. Ama tabii bunun altyapısı olan bakır boru, e, regülatör kısımları, oksijen tüp sistemleri, bunlar diğer fabrikalardan satın alınıyor. Yani montajlarını biz yapıyoruz.
Temel Bey, sadece Antalya bölgesine mi hizmet vermektesiniz?
Türkiye'de birçok hastanede iş yapıyoruz. Hem sıfır anlamında, şantiye anlamında bitirdiğimiz şantiyeler var. Hem de tadilat olarak yaptığımız birçok hastanemiz var. Bunun yanında da üç dört ülkede de yapmış olduğum hastane var şahsım adına.
Firma olarak ileriye yönelik neleri hedeflemektesiniz?
E, firmamızın hedeflerinde e, yaklaşık on dört yıldır, on beş yıldır bu işi yapıyoruz. E, demin söylediğim gibi üç dört ülkede iş yapmıştık. Bunu daha çok yayıp on beş yirmi ülkeye hizmet etmek istiyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz.
Şimdi de karşımızda Özceylan firmasının metal bölümünün sorumlusu ve firma kurucu ortağı Sayın Erdal Ateş bulunmakta. Erdal Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi yılından beri Temel Bey'le e, birlikte hareket etmeye başladık. Hem gaz bölümünde, medikal bölümünde hem korkuluk bölümünde. E, iyi bir arkadaşlık oldu aramızda. E, işlerimizi birleştirip işte Küpeşte ve korkuluk bölümünde ben, gaz sistemleri bölümünde de Temel Bey bu işin uzmanı, birlikte bu işi yürütmeye karar verdik.
Bahsetmiş olduğunuz metal küpeşte bölümünde siz neler yapmaktasınız?
Ee, inşaatların korkuluk işlerini yapıyoruz. Balkon, merdiven korkulukları, cam ve alüminyum korkuluk, e, krom korkuluk, bu tür işleri biz yapıyoruz.
Proje bazlı mı çalışıyorsunuz?
Proje bazlı da çalışıyoruz. E, tadilat işlerine de bakıyoruz.
Bu sektörde bakıldığında bu alanda sizin farkınız nedir?
Bizim farkımız e, özel projelerde Antalya'da büyük bir açık var. Özel projelere girecek firma çok fazla olmadığı için bizim özel işlerde e, işte bir ustalığımız, bir yılların birikimi olduğundan dolayı insanlar bizi tercih ediyor.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak Temel Bey'le olan bu ortaklığımızın devamlılığını diliyorum. Bizi tercih eden müşterilerimize de şimdiden teşekkür ediyorum.